Meyve krallığında hayat renkli ve neşeliydi. Herkes gülüyor, yuvarlanıyor, eğleniyordu. Bir gün kalabalığın arasından biri çıktı. Üzerinde kocaman düğmeli bir ceket vardı. Ve bu bir karpuzdu. Meyveler şaşkınlıkla baktı. Muz fısıldadı. Bu karpuz ceket mi giymiş? Ama karpuzun umurunda bile değildi. Aynaya baktı, kocaman gülümsedi ve düğmelerini ilikledi. Okula girdiğinde herkes ona bakıyordu. Bazıları kıkırdadı, bazıları uzağa oturdu. Teneffüste yalnız kaldı. Kimse yanına gelmedi. Birden gökyüzü karardı. Kara bulutlar hızla toplandı. Fırtına başladı. Rüzgar, yağmur, dolu. Herkes kaçıştı. Elmalar çizildi, muzlar kaydı, portakallar devrildi. Herkes korkmuştu. O sırada Karpuzo ortaya çıktı. Ceketiyle minik meyvelerin üstünü örttü. Yağmur durduğunda herkes ona baktı. "Bizi o korudu," dediler.
Adam.
Karpuzo konuştu.
İşte benim hikayem.
Bir gün çocuk beni düşürdü. Kabuk çizildi. Bu ceketi o zaman buldum. Artık biliyorum. Bu ceket beni saklamıyor, başkalarını koruyor. Meyveler başlarını eğdi. Elma sessizce, "Biz dalga geçtik, özür dileriz," dedi. Hepsi sırayla yanına geldi, sarıldı. Karpuzo ise sadece gülümsedi. Ertesi gün herkes kendi tarzını buldu. Erik pelerin taktı, muz şapka giydi. Meyve pazarında büyük bir defile yapıldı. Herkes yürüdü, alkışlar havada uçuştu. Karpuzo podyumda yürüdü, ışıklar altında parladı. Artık yalnız değildi. Meyve Krallığı'nın yeni sloganı şuydu: Farklıysan güzel, kendinsen harikasın. Gökyüzüne düğmeli bir gökkuşağı çıktı. Karpuzo yukarı bakıp gülümsedi. Her meyve kendi rengini severek büyür.